Cenab-ı Hakk'ın kullarına verdiği en değerli nimetlerden biri de merhamet duygusudur. Merhamet, Rabbimizin Rahman isminin bir tecellisidir. Merhamet, kalp inceliği ve gönül yumuşaklığıdır. Şefkatli ve insaflı davranmaktır. Merhamet, kalpleri kin, öfke ve intikam gibi hastalıklardan temizlemektir. Gönülleri sevgi, saygı ve affın güzelliğiyle süslemektir. Can taşıyan her bir varlığa, hatta bütün kainata muhabbetle bakmaktır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimizin en önemli özelliği onun merhamet ve şefkatidir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin davranış şekli şöyle anlatılmaktadır. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın, onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Sevgili Peygamberimiz, sizin en hayırlınız, ailesine karşı en güzel davranandır. Buyurarak eşlerin birbirlerine karşı insaflı ve merhametli olmalarını emretmiştir. Bir genç, ihtiyar bir kimseye yaşından dolayı hürmet ederse, Allah da ona yaşlılığında kendisine hürmet edecek birisini hazırlar. Müjdesiyle dua ve bereket vesilemiz olan yaşlılara, güzel muamelede bulunmayı tavsiye etmiştir. Peygamber Efendimizin çocuklara karşı olan şefkat ve muhabbetini ise, çocukluğunu Peygamberimizin yanında geçiren Hazreti Enes şöyle anlatmaktadır. Allah Resulü, beni bir kez olsun azarlamadı, kalbimi kırmadı. Bana karşı sürekli evladım, yavrucuğum gibi gönül alıcı, sevgi dolu ifadeler kullandı. Her canlıya yapılan iyilikte bir sevap vardır. Buyuran Peygamberimizin şefkat ve merhametinden bütün canlılar gibi hayvanlar da nasibini almıştır. Rahmet elçisinin insanlığa takdim ettiği ilkeler üzerinde yükselen İslam medeniyetinde hayvanlara şefkat ve merhamet gösterilir. Onların uygun ortamlarda yaşama ve barınma hakları gözetilir. Ancak hayvanların hakkı korunurken, mükerrem bir varlık olan insanın zarar görmesine de izin verilmemelidir. İnsan hayatını tehdit eden hayvanlar, cadde ve sokaklarda başıboş bırakılmamalıdır. Hastalık riski taşıyan veya saldırgan hayvanlardan başta çocuklarımız olmak üzere insanlarımızı korumak, bunun için gerekli tedbirleri almak hepimizin sorumluluğudur. Şiddet, öfke, kin ve nefretin yürekleri işgal ettiği günümüzde merhamet medeniyetinin birer mensubu olarak bize düşen, rahmet peygamberinin mesajlarına yeniden sarılmaktır. Ben ancak rahmet elçisi olarak gönderildim. Buyuran Peygamber Efendimizin, ilim, hikmet ve irfan okulunda gönüllerimizi eğitmektir. Asrımızın en büyük hastalığı haline gelen merhametsizliği bir tarafa bırakarak, eşimize, çocuğumuza, ana babamıza, yaşlılarımıza, çevremize ve bütün canlılara karşı vicdanlı ve merhametli olalım. Cumamız mübarek olsun.